Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki AK Parti grup toplantısı öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yürürlüğe giren 10. Yargı Paketi hakkında değerlendirmede bulunan Tunç, yargı reformu strateji belgemiz 20 Ocak'ta Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanmıştı. Orada 264 hedef var. Bu hedefler hem yargı teşkilatının kaynakları ve kurumsal kapasitesini güçlendirmeye yönelik hem ceza adalet sisteminin etkinliğini artırmaya yönelik hukuk ve idari yargılama süreçlerinin etkinliğini artırmaya yönelik çok sayıda hedef var dedi ve devam etti.
Yargı reformu strateji belgemiz 23 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanmıştı biliyorsunuz. Orada 264 hedef var. Bu hedefler hem yargı teşkilatının insan kaynakları ve kurumsal kapasitesini güçlendirmeye yönelik, hem ceza adalet sisteminin etkinliğini artırmaya yönelik, hukuk ve idari yargılama süreçlerinin etkinliğini artırmaya yönelik, adalete erişimi kolaylaştırmaya yönelik çok sayıda hedef var.
Aile hukuku ile ilgili bir düzenleme gelecek mi şeklindeki soru üzerine Tunç, aile hukuku ile ilgili kısa bir süre içerisinde meclisimizin takdirlerini arz edeceğiz. Özellikle boşanma davalarının uzun sürmemesi, çiftlerin kısa bir süre içerisinde kendi hayatlarını kurabilmeleri ve aile yapısının zedelenmemesi, çocukların ve kadınların yıpranmaması açısından yeni bir dönem başlatmak istiyoruz dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü.
Hukukuyla ilgili düzenlemeleri biz yine bu kapsamda inşallah kısa süre içerisinde meclisimizin takdirlerini arz edeceğiz. Özellikle boşanma davalarının uzun sürmemesi, kişilerin bir an önce kendi sonraki hayatlarını kurabilmeleri ve aile kurumunun zedelenmemesi, çocukların ve kadınların yıpranmaması açısından yeni bir dönem başlatmak istiyoruz. Bu da aile arabuluculuğu ile ilgili husus. Boşanma davası açmadan önce tabii kadına şiddetle ilgili hususlar ayrı. Bunların arabuluculuk kapsamında değerlendirilmesi mümkün değil. Ama diğer boşanma davaları ve bunların ferileriyle ilgili, tazminat, nafaka konularıyla ilgili olarak aile arabuluculuğu sistemini getirmeyi düşünüyoruz.